Narin'le ilgili bilgiler böyle şey gibi Erk, perakende, yani taksit taksit e, paylaşılmaya devam ediliyor. E, seninle daha önce birçok kez bu konuyla ilgili yayın yaptık. Hem senin kanalında hem benim kanalımda. E, bir takım şeyler oturmuyor yerine. Yani böylesine önemli, aslında böylesine küçücük, dar, dar bir alanda e, meydana gelmiş bir e, cinayette henüz bu noktaya kadar e, gerçeklerin e, böyle çok berrak bir şekilde açığa çıkmaması ya da açığa çıkanların henüz netleşmemesi benim açıkçası içimi bulandırıyor ve bir türlü tatmin olamıyorum. İşte annenin ifadesi, babanın ifadesi, köydeki akrabaları, amca, abi vesaire, e, amcanın e, iş yaptırdığı kişi, e, çok karmaşık hale geldi iş. Yani hedef e, cinayeti işleyen kişi işte amcayken oradan abiye gitti, oradan işte iş e, yaptırdığı adama gitti, anne çıktı sonra işin içinden. E, bu ne demek oluyor? Yani bu işin e, sonu nereye gidecek? Bir de şimdi e, adli tıp raporu var tabii, on beş gün sonra çıkacağı söylenen adli tıp raporu. Bundan ne kadar berrak bilgiler elde edebileceğiz? Ben artık ondan da emin değilim. Çünkü başta söylenilen şeyler yavaş yavaş işte e, zaman aşımı olduğu için şu olmayacak, bu olmayacak, istismara uğradı mı, uğramadı mı, o ortaya çıkacak mı? Bence Narin'in neden öldürüldüğü de önemli, nasıl öldürüldüğü de önemli. Her ikisi de çok önemli. Kimisi diyor ki işte mühim olan nedeni, kimisi de diyor ki e, nasıl öldürüldüğü. Bence ikisi de çok önemli. Bir küçücük kız çocuğunu böyle hain bir şekilde katledilmesinin nedeni de nasıl olduğu da e, ne şekilde olduğu da çok çok önemlidir. E, sözü sana bırakıyorum.
Ya aslında çok doğru bir şey söylüyorsun. Neden? Neden meselesi bu işin bel kemiği. Neden öldürüldü? Yani burasını e, bizim en başından beri bu işler böyle söylediğin gibi e, gıdım gıdım niye ilerledi sorusuyla beraber okumamız gerekiyor. Acaba alıştırarak mı bize bir şey söylemek istiyorlar? Bu alıştırmanın arka planında da devlet, e, devlet ve aile ilişkileri, yerelde de olsa da ailenin e, dincilerle e, ilişkileri ve e, ailenin yakın dostları Galip Ensarioğlu gibi. E, buralar çok flu. Buralarda aslında şunu e, ifade etmek gerekiyor ki devlet bu neden sorusunu e, sanıyoruz ki çözmüş durumda. Ama bu noktada e, çeşitli manipülasyonlar oluyor. Neden bu manipülasyonlar oluyor? E, neden e, bu dosya çelişkiler üzerinden akıyor? Bunu da değerlendirmek gerekiyor. Ya şimdi akıl almayacak bir şey var en başta.
Buna e, iki gün önce avukat Figen Çalıkuşu dikkat çekmişti. Şimdi bu dosyada yayın yasağı var. Ama senin de söylediğin gibi akşam saatlerinde özellikle e, yandaş basına bir takım haberler düşüyor. E, şimdi e, birileri tarafından bilgi sızdırılıyor. E, Sezgin Tanrıkulu bugün önemli bir şey söylüyor. Soruşturma sırasında gizliliğe karar verilmişken bakanlığınız tarafından en önemli ifadelerin neden sızdırıldığı, kimlere mesaj verildiği ve kimlerin tutum aldığı konusunda hangi adımları attınız, bu sızıntının arkasındaki kişilerle ilgili bir açıklama yapacak mısınız diyor. Bu çok önemli bir şey.
Çok çok önemli, evet.
Ee, şimdi biraz tabii e, bunları konuşacağız ama son olarak gelen bilgiler de önem taşıyor. E, buralardan söz etmek gerekiyor. Amca e, bu işte e, kritik bir isim. Bunu görebiliyoruz. Ama işte e, amcanın kritik isim olması neden sorusuyla beraber başından beri sorulmuyor. Kamuoyu da bu konuda şaşkın. Yani e, bir takım buralardan el yordamıyla e, olay örgüsü çıkarılmaya çalışıyor, çalışılıyor. Bu çok tehlikeli bir şey. E, Salim Güran'ın e, o sonraki köşede bir şeyin düşmüş ha, sana ait bir şey, e, sonraki maçta şeklinde bir mesaj attığı ve bu mesajın geri getirildiğini e, biliyoruz. E, daha ölmemiş diye e, kayıtların e, karşısındaki tarafından da dosyaya girdiğini biliyoruz. Bu dosyaya giren mesajlaşmalar Narin öldükten sonra yapılan görüşmeler. Şu sarı e, kalemle çizilen, yani herkes de buradan gördü, fosforlu kalemle çizilen mesele önemli. E, çünkü orada e, işin e, yani Narin'in organize bir şekilde öldürüldüğü anlaşılıyor. Salim Güran diyor ki o sonraki köşede bir şeyin düşmüş ha, sana ait bir şey sonraki yamaçta. Yamacın köşesi taş. Ramazan Atasoy, yani e, amcanın işçisi. E diyor. E, Salim Güran e, biri yerde diyor. Ramazan Atasoy tamam henüz bende değil, daha ölmemiş diyor. Şimdi buralar artık neyin olduğunu gösteriyor. Bu yazışmaların önemi gerçekten de bu işin organize bir cinayet olduğunu anlatması. Ee, e, Narin'in organize bir e, işbirliğine kurban gittiğinin altını çizmek gerekiyor burada. E, Salim Güran azmettirici gibi bir e, pozisyonda ön plana çıkıyor. Bir de tabii e, bu üçgende işte Ramazan e, Atasoy ve e, onun dışında Nevzat Bahtiyar var. Cesedi e, gömdüğü anlaşılan kişi.
E, ve cesedi teslim almak için de ölmesini bekliyor. Bu konuşmalardan bunu anlıyoruz. Burası organizasyon. Şimdi ama şunu da sormak gerekiyor Lale. E, ne olduysa yirmi beş dakika içerisinde olmuş. Yani e, bu konuşmalar yirmi beş dakika içerisinde yapılmış. Çocuk bu yirmi beş dakika içerisinde öldürülmüş ve soğukkanlı bir biçimde, organize bir biçimde olduğu anlaşılıyor. Fakat acaba bu cinayet programlandı mı? Birkaç gün önceden karar verildi mi sorusu da gündeme geliyor. Çünkü yirmi beş dakika içerisinde de böyle bir organizasyonu yapmak e, çok kolay bir iş değil. Olayın sıcaklığıyla ya da bir e, çocuğun ölüm anıyla. Dolayısıyla daha, daha önceden planlandı mı, birkaç gün önceden planlandı mı sorusunu da sormak gerekiyor. Tabii bu arada e, araştırılması gereken e, çok önemli iddialar var. Yani e, şimdi o iddiaları biraz e, dile getirelim. Köyde bir e, silah deposu e, olduğu, e, işte çeşitli mermilerin Salih e, Güran'a ait olduğu e, ortaya çıkıyor. E, şimdi burada üst düzey bağlantılarım var amcanın. Bu soruyu da sormak gerekiyor.
Evet.
Bu gizlilikle beraber ele alınacak bir şey. E, şimdi, şimdi burada eğer e, köyde işte çok lüks arabalar varsa, e, bu köye bir biçimde bir para geliyorsa, bu paranın e, nereye geldiği biliniyorsa burada da ilişki ağları olması gerekiyor. Yani silahların gömülü olduğunun iddiası bir silah kaçakçılığı meselesinde işaret ediyor. Ya biraz matruşka gibi bir iş bu.
Evet.
Yani bu e, açtıkça yeni bir olayın ortaya çıkmasını gösteren bir e, durum gibi görünüyor. İşte bu noktada devlet refleks mi alıyor sorusunu sormamız gerekiyor. Acaba ilişkiler bazı noktalara gidecek, e, bu refleksimi alıyor, aldı, bunu sormak gerekiyor. E, tabii e, şunu e, biliyoruz, şunu görüyoruz, şunu anlıyoruz. Ailede hiç kimse amca Salim'in sözünden çıkmıyor. Ve amca Salim e, bir takım e, kişilerle ortak çalışıyor. İşte bunlar işçisi ama e, anladığımız kadarıyla yine e, politik bağlantılar da var. Mesela itirafçı Nevzat Bahtiyar, çocuğu teslim alan ve gömen. Ama pencereden atlayarak kaçmaya çalışmıştı bu şahıs. Bu kişinin Hizbullahçı olduğu ifade ediliyor. Şimdi buralar e, ilginç alanlar. Buradan nereye geliyoruz? Burada sorulacak başka bir şey var. Böyle e, A K P milletvekili Galip Ensarioğlu'nun e, istersen seyredelim. Seyredeceğimiz ifade.
Evet, evet. Hem babanın açıklaması var, hem Galip Ensarioğlu'nun açıklaması var.
Evet, kapatılacak gibi değil.
Bunlar Evet, evet.
Kapatılacak gibi değil. Kapatılmaması gerekiyor.
Evet. Bir izleyelim. Ee, Oğuz e, hazırdaysa yayınlasın.
Mışız.
Devlet zaten burada bu süreçte devlet elinden gelenin fazlasının bile yapmış.
Ee, mouse üstünde tutarsan oynatıyor Oğuz. Bir öyle dene istersen.
Bulunması bile şu an kızımın bir mezarı bile olması, bu da devletin bir çabası değil ki tabii ki. Bu soruşturmayla ilgili devlet elinden fazlasını yapmaya yapıyor ve yapmaya da çalışıyor.
Evet, e, baba Güran'ın açıklaması böyleydi.
Da gizlilik var. Ayrıca e, son aşamaya e, gelindi.
Salim Ensarioğlu.
Yani bizlerin bazen e, bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gerek gereken şeyler var. E, çünkü ailede yani bizim dostlarımız e, konu çok hassas e, bir e, düzeyde olduğu için onların da onları da çok fazla üzecek bir şey söylemek istemiyoruz. E, ancak e, maalesef e, Narin'in, Narin kızımızın cansız
Evet.
Şimdi burada
Ee, biri baba diyor ki devlet şöyle yaptı, devlet böyle yaptı, devlet sağ olsun diyor. Diğeri A K P'li siyasetçi Ensarioğlu da diyor ki işte e, elinden elinden gelen yapılıyor, işte bir takım şeyler e, içeride kalıyor. Daha önceki açıklamasının bir benzeri. Sonra dedi ki çarpıtıldı benim söylediklerim ama çok açık ve net anlaşılıyor ki yani diyor ki bazı şeyler içeride kalır, dışarı çıkmaz. Şimdi buradan yola çıkarak Erk, e, ben artık bunun basit bir olayı görmeden kaynaklı bir cinayet olduğunu düşünmüyorum. Yani işin içine bu kadar çok dinamik giriyorsa eğer ve bu zamana kadar küçücük bir kız çocuğunun katledilmesi, nedenleri ve kim tarafından yapıldığı eğer açığa çıkarılamıyorsa bunun farklı nedenleri ve e, çok basit anlık bir cinayet olmadığını da düşünüyorum artık.
ya bir kere şimdi şuna şunu sormak gerekiyor. Yani e, Galip Ensari üzerinden bu soruşturmanın e, Ensarioğlu'na uzanacak şekilde derinleştirilmesi gerekiyor. Ya bilip de görmezden geldiğiniz şey nedir arkadaşım?
Evet.
Bunun hesabını kamuoyuna verecek Galip Ensarioğlu. Ya bu çok kritik bir ifade.
Çok.
Bazı şeyleri biliyoruz, söyleyemiyoruz diyor. Ya bildiğiniz şey nedir Sayın Ensarioğlu? Bildiğiniz şey daha önceden bu aileyle ilişkili olarak bildiğiniz ve söyleyemediğiniz şey nedir? Neden söyleyemiyorsunuz? Sadece dostluk ilişkileri nedeniyle mi söyleyemiyorsunuz? Yoksa e, işin içerisinde başka ilişkiler de mi var?
Bunu sormamız gerekiyor. Bu konuda hesap vermesi gerekiyor.
Evet.
Galip Ensarioğlu'nun bu konuda hesap vermesi gerekiyor. Şimdi köyün Hizbullah'la bağlantısı var. E, amca muhtar. A K P'nin son seçimde Hüdapar'la e, ittifakı var ve bir koruma refleksi var. Eğer, şu da çok önemli bir şey. Eğer bu konu S T K'lar tarafından gündeme getirilmeseydi, gazeteciler hemen müdahil olmasaydı bu konu kapanacaktı, biliyor musun?
Kesinlikle.
Dolayısıyla babanın devlete güveniyoruz ifadelerinin altı da çok boş.
Bence de.
Böyle bir devlet olamaz.
Ya da ya da dolu, ııı, işte, Ensarioğlu'nun açıklamalarıyla örtüşüyor. Yani dışarıya, eee, çıkmaması adına. Yani ben bu olayda serbest bırakılanlar da dâhil kimseyi çok, ııı, hani, böyle şey görmüyorum, pirupak görmüyorum açıkçası.
Ya, ya şöyle bir şey var. Bak, şunu anlıyoruz bir kere. Yani köyde aslında Narin'in öldüğünü herkes biliyor. Galip Ensarioğlu da bu konuşmayı Narin'in cesedini bulmak üzereyiz. Ee, ölüsünü bulmak üzereyiz. Minvalli yapıyor. Demek ki buralarda daha önceden bu iş biliniyor. Tamam mı? Köyde bu konuşuluyor. Bir milletvekili bunu dile getiriyor. E peki bundan beş gün önce jandarma komutanı çıkıp da biz müjdeli habere yakınız. Neden diyor. Köyde e, gazeteci arkadaşlarımızın aktardığı bilgiler var. Narin aranırken Yasin okunuyor köyde.
Evet.
Şimdi e, şurası e, önemli hale geliyor bu yüzden. Köydeki diğer kadınların, komşu evlerin bildiğini babanın bilmemesi aklın e, ve hayatın doğal akışına çok uygun değil açıkçası. Çok uygun değil. Yani e, sürekli devletin ön plana çıkarılması, açıklamaların bu minvalli yapılması, işin içerisinde dış güçlerin falan aranması da bu işi şüpheli hale getiriyor. Şimdi burada eksik nokta şu. Neden bu işin e, Narin'in e, ölümüne yol açan şeyin sebebi açıklanmıyor? Bunu biliyorsunuz. Yani önce yandaşa bilgi sızarak, sızdırarak acaba bir takım şeyler manipüle mi ediliyor sorusunu sormak gerekiyor. Bizi acaba yanlış yollara mı sevk ediyorsunuz? Bu soruyu sormak gerekiyor. Çünkü kamuoyuna böyle e, aslında önceden yani birkaç gündür belli olan şeyleri de tartıştırıyorlar. Çeşitli platformlarda. Mesela Narin'in bacağı otopsi raporlarında bunu anlayacağız. Ama baro zaten bu konuda bir açıklama yaptı.
Bu şerefsiz Narin'i gömen kişi e, e, bacağının açıkta kaldığını ifade ediyor zaten. Şimdi Barada diyor ki e, bir hiçbir et parçasının olmaması e, ve e, bir bacağın, o bacağın dışarıda kalmış olması dışarıdan bir canlının söz konusu naaşa temasıdır diyor. Ama şimdi bizi neden hala buna tartıştırıyor? Çeşitli gruplar, çeşitli platformlar. Bunu da anlamakta zorlanıyorum. Ee, bana göre amca Salim Güran'ın bir kere daha ifadesinin alınması gerekiyor. Ve e, bu noktada da şu söyleniyor baro tarafından. Hani devlet süper arama plan naaşa ulaştı bilmem ne ama ya geç kalındı deniyor. Geç kalındı. Artık yeterli inceleme yapılamayacak e, safhaya geçti naaş. Bu söyleniyor. Ya bu geç kalma süresi bu kadar küçük köyde beni en başından beri tatmin etmiyor. Bunu ifade edeyim.
Evet.
Şimdi neden?
Evet.
Bunu söyleyelim. Bak burada Narin'in bacağının dışarıda olması önemli. E, kızı gömdüler. E peki sizin e, yani bu bacak koparılana kadar sizin arama köp- köpekleriniz, kurtarma köpekleriniz vardı. Neden bulamadılar? Neden bunu o zaman diliminde bulamadılar?
Benim hiç aklım almıyor onu Erk. Hiç aklım almıyor. Hiç.
Çok fazla sır, çok fazla sır var.
Evet. Ve bir şey daha söyleyeyim. Ee, şimdi bugüne kadar bunu yapmış eğer bir kişi ya da iki kişi ise hala itiraf ettir, ettirememiş olmaları da bana biraz garip geliyor. Yani ne bekleniyor acaba?
Yani de,
Soruşturma ile ilgili ciddi bir şey mi var? Bilemiyorum. Ee, yani çok e,
ya bizden bizden bir şey gizliyorlar Lale. Bizden bir şey gizliyorlar ve istendiği kadarını topluma enjekte ediyorlar.
bana da öyle geliyor. Evet. Aynen.
Bu çok net. Ya burada e, işte Ferit Demir gibi bölgede arkadaşlarımız çalışmasaydı işler çok daha zorlaşacaktı. Çok daha zorlaşacaktı. E, şimdiye kadar el yordamıyla gelindi buralara ama burada hala bir sır perdesi var. Yani burada hala e, bütün köyün bu olayı bildiğini, köyün siyasi bağlantılarının çok güçlü olduğunu, köyün topyekün bir takım pisliklere bulaştığını, silah kaçakçılığı ya da başka kaçakçılıklar gibi e, düşünüyorum. Burada kim bu aileyi korumaya çalıştı sorusu çok kritik ki biz Galip Ensarioğlu'nun saçma sapan refleksinden bu sorunun cevabına e, yönelik bir parçayı da elde ediyoruz yani.
Evet. Evet. Şimdi e, babanın da açıklamaları Var. Ee, C N N Türk'te canlı yayında konuşmuş. O da enteresan. E, telif olur diye C N N Türk telif atıyor. Çünkü bilmiyorum tweetten yayınlansa bir şey olur mu ama e, çok da güvenemiyorum açıkçası. E, Oğuz'la şimdi onu haberleştik ama orada canlı yayında e, konuklar stüdyoda varken e, babanın bu açıklamaları yapması da enteresan. Yani hani yayın yasağı var kardeşim, ben bu işi anlamıyorum.
Ya baba yayın yasağını kendisi de söylüyor. Yayın yasağı var diyor ama çıkıyor.
Evet.
Ya akıl almayacak bir şey ya.
Hem de canlı yayına çıkıyor Erk.
Akıl almayacak bir şey.
Canlı yayına bildiğim kadarıyla. E, korkunç bir şey.
Burada bir manipülasyon var sevgili izleyiciler. Sevgili dostlar, burada anladığımız kadarıyla bir manipülasyon var. Ama ne yapacaklarını da bilemiyorlar artık. Yani bir, bir şey söyleyecekler.
Ve bak, işte bu görüntüler. Ee, canlı muhtemelen akşam yayını, akşam e, ben hemen yayına girerken gördüm. E, akşam da röportaj yapılıyor. Dediğim gibi telife takılır diye yayınlayamıyoruz. E, kavgamız yoktu diyor Salim'le. Yani kardeşi, kardeşi, amcası günlerdir gözaltında tutuklu biliyorsunuz. Kavgamız yoktu diyor. Oysa e, biz başta ne duymuştuk? Sana hayatta unutamayacağım bir acı yaşatacağım dediğini duymuştuk, değil mi?
Evet. Evet, TikTok'ta, TikTok'ta böyle bir yayın yapacağı, e, yaptığı söyleniyordu.
Yani çok... Evet.
E, abisinin, Salim Güran'ın. E şimdi bunun üzerine bunu söylemek yine ortada ne var acaba sorusunu bir kez daha sorduruyor. Ya bu köyde, bu köyde şunu açıkça ifade etmek gerekiyor. Tavşantepe köyünde ya da artık Şeytantepe demek e, daha mantıklı. E, çok masum biri olduğuna inanmıyorum.